Şimdi bu soru en başta bir zor gelebilir herhalde. Zor görünüyor olabilir ama çok kolay bir taktiği var. Baştan 73. sayı kaç diyor. Şimdi soruyu okuyorsun. Tamam. Sonra diyorsun ki 1 için 24, 2 için 24, 3 için 24. Neden? Bak. Şimdi kümes elemanları rakamı birbirinden farklı 5 basamak doğal sayılar yazılıp küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Tamam. Küçükten büyüğe sıralamak istiyorsun. Tamam. Şimdi öyle bir şey söylemeseydi. Şimdi bu bütün hepsi için şöyle bakarsan 5 basamaklı sayı, tamam mı? Rakamlar birbirinden farklı. 5 basamaklı sayı. Şimdi o zaman buraya 5 tane birini, 4 tane birini, 3 tane birini, 2 tane birini, son ne kalıyorsa onu yazıyorsun işte. Bir taneden biri. Ve onu çarpınca toplam 120 oluyor. Yani onu 120'yi 5'e biliyorsun. Çünkü 5 tane rakam var. Umarım anlıyorsundur ama sonra cevap 24 çıkıyor. Yani her rakam için 24. 1 için, 2 için, 3 için 24, 4 için 24. Ama bak şu 1, 2, 3 için 24 ya, onları topluyorsun 72 ediyor. He, sonra bir tane daha eklemen lazım. O ne demek oluyor? Yani 4'ün en küçüğü oluyor. Onu da mantıken düşünürsen 4 sonra 1, 2, 3, 5 yani 41.235 cevap olur. Bu kadar basit. Umarım anlarsın. Bay bay.